Köstebekler. Bahçelerdeki en yıkıcı canlılardan biri. Onlar toprakta çirkin tümsekler kazarlar ve çimleri harap ederler. Çözüm Swissinno'da. Swissinno köstebek tuzağı. Kurulumu kolay ve inanılmaz etkili. Nasıl mı? İlk olarak köstebek tünelinin konumunu tespit edin. Toprağın taze olduğu tümsekten başlayın. Bir çubuk yardımıyla farklı noktalara defalarca delik açın, ta ki kolaylıkla yere batana kadar. Tuzağın girebileceği kadar kısmın toprağını kaldırın ve parmağınızla tünelin yönünü kontrol edin. Şimdi gevşek toprakla tüneli tekrar doldurun. Basmayın. Tuzağı ayakları tünelin güzergahı doğrultusunda deliğe yerleştirin ve tuzağı kurmak için kolları yukarı doğru çekin. Eğer tuzak kapalıysa düzgün ve nazik bir şekilde kolları aşağı ittirin. Son olarak hava akışını ve ışığı engellemek için dışını gevşek toprakla kaplayın. Artık tuzağınız hazır. Başarılı bir av için 1-2 günde kontrol edin. Kullanımı kolay, %100 etkili, anında ve insani bir yok ediş. Şu anda bir tane alın ve Swissinno Solutions değişimini görün.